Şunu düşünür müsünüz? Gerçekten o ilişki iyi bir ilişki mi? Yorulmuş ilişki sizin artık iyi olup olmadığını düşünemeyecek kadar kafanızın dağıldığı bir ilişkidir. Bu ilişki iyi mi? Beni tatmin ediyor mu? Benim için güzel mi? Mutlu muyum diye düşünmüyorsunuz. Sadece onunla evlenmem lazım, onunla evlenmem lazım. He, ne yapacaksınız? Buna bir de mühür mü koyacaksınız bu haline? Zaten o halde evlenemezsiniz. Nasıl evlenirsiniz? Burayı anlatmazsam olmaz değil mi? Öyle durmadan restler çektiğiniz bir insanı durmadan o restleri yalayıp yuttuktan sonra hala şansınız var mı? Var. <laughs> Enteresan ama var. Orada şu çok önemli. O neden bu kadar süre sizin gibi birine katlandı? Bu çok önemli. Sizin neyiniz yüzünden? Şimdi otomatik olarak cinsellik diyeceksiniz. Değil. Kimse kimseyi cinsellik için çekmiyor. Yani gerçekten insanlar mastürbasyon yapmaktan daha çok zevk alıyorlar. Öyle bir şey yok. Yani sizin burada ayılmanız gereken kendi özel bir tarafınız var. O kişinin siz her ne kadar sündürseniz de bu ilişkiyi iki yıl, beş yıl, on yıl yine de o kişinin sizin görmediğiniz, kendinize pek de yakıştıramadığınız iyi bir taraf var. O kişi onu görüyor. Onu açığa çıkartmak çok önemli. O sizin gibi birine durmadan la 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 restler çeken geri yutan kişiye neden o kadar süre tahammül etti? Neyiniz onu çok etkiliyor? O, o gerçekten hani şu anda söylenecek bir şey değil çünkü konuşmayla ortaya çıkan biri. Özel bir taraf var. O tarafı bulduğunuz anda karşı tarafın anahtarını da bulmuş oluyorsunuz. Karşı tarafın size gelmesinin, tam olarak gelmesinin ve o yorulmuş ilişkinin aslında hiç olmamış gibi baştan başlamasının. Bunu yaşayan çok fazla erkekle çalıştım ben. Bunu yaşayan çok fazla erkeği de gördüm. Mesela yormuş ilişkiyi bir kadınla ayrılmış olan erkekler ne yapıyorlar? Bana geliyorlar. <laughs> Diyorlar ki o bana evlenmek istediğini söylemişti. Ondan sonra ben istemedim. Sonra çok sıkıldım, ayrıldım. E şimdi ben onunla evlenmek istiyorum. <laughs> E, e, o kişi artık telefonlarımı açmıyor kesinlikle. Hani gına gelmiş artık. Bazılarınıza geliyor gına <laughs> gerçekten. E, ne yapacaksın şimdi? Kız inanmıyor. Kız istemiyor seni. Çünkü defalarca onu terk etmişsin. Defalarca şey olmuş. Bütün restlerinin üzerine kıza hakaretler, kötü davranmalar, ailem de seni istemiyor demeler. Ve şimdi sen tutup o kızla evlenmek istiyorsun. O kadar çok <laughs> gördüm ki bunları da. Yani o yorgunluk bir tarafı aslında. Önce sözümü bitireyim, ondan sonra söyleyeceğim. O erkeklere gerçekten o restini sürdürdüğü zaman o kadın Evet, o kadınları tabii ki ikna etmenin yolunu biliyorum. Çok evlenen de oldu ama o erkeklerin burnunu nasıl sürttüğünü de gördüm gerçekten. Sürüne sürüne geliyorlar. Aynı erkekleri kullanma kılavuzunda dediğim gibi o televizyonda gördüğüm, filmlerde gördüğüm asla söylemem öyle bir erkek olmam dedikleri şeyleri yapıyorlar. Ama orada gerçekten bir kilit var. Sizin o kişiyi etkileyen başka bir şeyiniz var. Güzelliğiniz değil, konuşmanız değil, cinselliğiniz değil. Başka bir şey var. Bu böyle şu anda hani özellikle mi söylemiyor demeyin. Konuşmalarda bulunan bir şey bu çünkü. O şeyi keşfetmek. Genellikle şefkat, genellikle aileyle, aileden gelen başka güzel bir anıyla ilgili bir şey. Yani travmalarla ilgili değil.